Resûlullâh sallallahu aleyhi ve sellem bugünü tarif ediyor. Sizden sonra öyle insanlar gelecek ki, türlü ve zevkli yemekler yiyecek, renkli ve rahat binitlere binecek, rengarenk ve güzel kadınlarla evlenecek, kat kat ve nefis kumaşlar giyecektir. Onların bir mideleri var ki, az ile doymaz. Onların bir istekleri var ki, çoğa da kanaat etmez. Dünyaya bağlanmışlar, akşam sabah düşündükleri ve taptıkları dünyalıktır. Onu Allahu Teala'nın dışında ilah ve Rablerinden başka Rab kabul ederler. Bütün çabaları dünya içindir. Yalnız heva ve heveslerinin peşinde koşarlar. Abdullah'ın oğlu Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem kat'î sözü şudur ki, sizin veya onların peşinden, sizden sonra veya onlardan da sonra gelenlerden o güne yetişenler bunlara selam vermesin, hastalarını ziyaret etmesin, cenazelerine gitmesin ve büyüklerine hürmet göstermesinler. Zira bunları yapanlar, İslamiyet'in yıkılmasına yardım etmiş olurlar. Taberani, Ebu Ümame'den rivayet etmiştir. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ashabının bulunduğu yere giderek şöyle buyurdular. Manevi körlükten kurtulup, basiret sahibi olmak isteyen var mıdır? İyi biliniz ki, dünyaya heves edip, uzun emeller peşinde koşanların emelleri nispetinde Allahu Teala kalplerini kör eder ve basiretlerini bağlar. Uzun emeller peşinde koşmayıp, dünyadan yüz çevirenlere ise Allahu Teala öğrenmeden ilim verir ve onları doğru yola hidayet eder. Agah olunuz, sizden sonra öyle insanlar gelecek ki, onlar dünyalığı ancak cebru şiddet kullanarak adam öldürmek suretiyle tutacak, zenginliğe cimrilik ile sahip olacak ve serveti iftihar vesilesi yapacak, sevgiyi hevai nefsine uymakla sağlayacaktır. Sizden bugünlere erişip de servet sahibi olmaya muktedir olduğu halde fakirliğe sabredenler, hevai nefs yoluyla sevgi teminine muktedirken bunu yapmayıp husumete tahammül edenler, yine böyle gayri meşru yollardan ululuğa kudreti var iken zillete tahammül edenler ve bunları yaparken yalnız Allah Celle Celaluhu rızasını düşünenlere Allahu Teala sıddıklarından 50 kişinin ecrini yazar. Beyhaki, İmam Gazali, İhya-i Ulumiddin, Cilt 3, sayfa 516, 7 Nisan Mevlana Takvimi.